Herkese iyi akşamlar. Daha doğrusu iyi geceler arkadaşlar. Saat olmuş 10.37, yani 22.37. Yani pek iyi akşamlar demek mantıklı durmuyor. Umarım iyisinizdir. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Ve şunu fark ettim. Önceki stokladığım videolarda Ramazan ayına denk geldiği için hiçbir şekilde bundan bahsetmemişim. Herkes umarım çok güzel geçti. Sabırla geçirebildiği bir iftar, ya pardon iftar diyorum, sahur vakti gün içerisinde geçirebildi. Şu an saçma olabilirim, bilmiyorum, uykum var. Güzel bir Ramazan ayı olsun. Yani kazası belası inşallah geçirmeyi nasip etsin Allah. Neyse. Umarım iyisinizdir. Ben bugün ne yapacağım? Ya planım da şu yönde var. Akşam ve sabah cilt bakım rutini çekmek istiyorum. Ben çok da uzasın istemiyorum konu. Şahsen hani uzun uzadıya işte normal hayatınıza vesaire bahsetmek, şunu yaptım, bunu yaptım diye istiyorsanız tabii konuşulur da hani öyle bir video istiyorsanız öyle de çekeriz. Ben de şöyle bebek temizleme pamukları var. Onlardan bayağı büyük boy aslında. Göz makyajımı sileceğim. Yani yüzümde pek bir şey kalmadı. Çok az kaldı ve şunu fark ettim. Bir tane makyaj kiti var. İçerisinde korektör olan, işte renk eşitliği, sivilce lekelerini kapatan falan. O biraz sanırım yağlı bir ürünmüş. Hangi markaydı? Unuttum. Neyse. Onu kullanıyorum da o biraz şey yaptı. Sivilcelerimi biraz coşturdu diyeyim size. Bugün uyguladım mesela. Emin değilim ama sanırım ondan olabilir diye düşünüyorum. Biraz yağlı ciltli olduğum için o biraz kuru ciltlere yönelik sanırım. Yoğun yapıda olduğu için. O yüzden belki o bana uygun olmayacak bir ürün galiba. Gerçi korektörünü falan güzel yapmışlar. Göz altına falan uyguladığımızda güzel oluyordu. Bu arada ne kullanıyorum ben <laughs> anlattım geçtim ama Vonka'nın her zamanki bildiğiniz olduğu için belki de Kolajen Beauty H2O, yani işte su mesela temizleme suyu, makyaj temizler, cilt arındırır, rahatlatıcı yüz, göz ve dudak tüm cilt tipleri için falan diyor. Güzel bir şekilde çıkardığını görüyoruz zaten makyajı. Şimdi ben şey yapacağım. Yüzümü falan yıkamaya geçeceğim ama muhtemelen üstümü de değiştiririm. Çünkü gerçekten her tarafımı ıslatıyorum yüzümü yıkarken. Bunu sadece maalesef kapalı, tesettürlü kişiler anlayacak beni. Yani video çekmek o yüzden benim için çok zor oluyor. Lütfen emeğe saygı, lütfen abone olun. Bildirim zilinizi açın, beğenin. İsterseniz de Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Orada kısa reels'ler de çekiyorum. Dedikten sonra ne yapacağım bu adımdan sonra? Ya tüm yüzümü mesela suyla temizleyebilirim. Fakat ben uzun zamandan beri çift aşamalı temizlik yapıyorum. Bunun da faydasını nasıl gördün Rukiye dersen. Bu arada ismim Rukiye, bazıları soruyor videonun altında adın ne diye. İsmim Rukiye. Şöyle ki ben mesela temizleme adımında ilk aşama olarak geceleri, akşamları Licape'nin şu çay ağacı Şey ağacı diyorum. Cilt makyaj temizleme ürününü kullanıyorum. Bunu çay ağaçlısında kullanıyorum. O da güzel aslında ama o çok çok yağlı ciltler için ben karma ve hassas bir cilt olduğum için her gün kullanamıyorum. İçerisinde asit de bulunduğu için. O yüzden ilk adım şimdi zaten her zaman Licape'nin bu aralar Licape'nin temizleme yağını kullanıyorum. Bunu kullanmadığımda bunu uyguluyorum. Ya da başka bir temizleme yağı da balmı da olabilir. Hani güzel bir temizliyor. Evet, gayet güzel temizliyor. Yani makyajı güzel bir şekilde çıkardığını söyleyebilirim. Bunu uygulayacağım birazdan. İsim falan da değiştireceğim. Daha sonrasında zaten Diadermine markasının mesela yüz arındırma, yüz yıkama jelini, arınma zamanı olarak geçen karma ve yağlı cilt için olan şöyle bir ürünü var. Zaten bunu da çok kez görmüşsünüzdür kanalıma aboneyseniz tabii. Yani şuraya bir yere abone olun, abone olun yazmak istemiyorum. Hani çok fazla bahsediyorum videolarımda. Ki yani birini bir kere anlattım oldu bittiye gelmesin diye. Muhtemelen hani bunu da düşünebilirsiniz. Neden bir tane bir kere gösteriyor falan gibi aklına soru işareti oluşturabilir. Kanalımda çoğu şey birden fazla göstermişimdir. Hatta bittikçe yenilediğim ürünler var. Mesela bu. Bunu da muhtemelen yenileyeceğim. Bu da çok hoşuma gitti. Sebumu falan güzel bir şekilde dengeliyor. Cildimin yağlanmasını da önlüyor. Neyse. İşte Vonka'yı gözlerimi sildim, gördünüz zaten. Birazdan da yüzümü yıkayacağım. Yağ bazlı temizleyicimi uygulayacağım ve geleceğim. Ve muhtemelen ya akşam rutini sabah rutini de yaparım. Çok kısa sürebilir. Bu akşam asitli bir rutin oluşturalım istiyorum. Hani nasıl kombinlenecek ve yeni bir üründen bahsedeceğim size. Hemen geleceğim. Yüzümü yıkadım geldim. Arkadaşlar çok fazla bağıramayacağım. Evdekiler uyuyor. Yani saat 12.30 falan gece. Haliyle çok rahatsız etmek istemiyorum onları. O yüzden hani çok bağırarak anlatmayacağım. Umarım sesim iyi bir şekilde geliyordur. Hani sözümü tutmak isterdim. Hani bugün bunu çekeceksin, bir sonraki güne bağlı olarak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz demek istemedim. Ne yapmıştık? Gözlerimi temizledim. Makyajım vardı, onu çıkardım. Ten makyajımı değil, sadece yüzümdeki makyajı çıkardım. Ondan sonra ne yaptım? Bir saniye. Yüzümün, yani ten makyajımı da Licape ile çıkardım. Licape'de yağ bazlı temizleyici. Şöyle koyayım bunu da. Ardından ne yaptım? Ardından Diadermine markasının mesela yüz temizleme jelini uyguladım. Bu da nasıl bir temizleyici? Asitli bir temizleyici değil. Haliyle her cilt tipini kullanabileceği bir ürün. Şöyle yakınlaştırayım. Yağlı karma ciltli demesine bakmayın. Cildi kurutmuyor. Sebum dengeleme özelliği olduğu için hani yazın belki kuru ciltler daha da çok sevebilir. Hani kuru ciltler iyi gelmeyebilir gibi düşünebilirsiniz ama hani öyle bir etkisi de var. Sonra ne yaptık? Ben bir yüzümü yıkayıp geldikten sonra Her zamanki zaten demir başlayabiliriz. Reuvelle markasının şöyle bir toniği var. Hyaluronik asit tonik. Hyaluronik asit uygulandığı anda cilde nem veren bir içerik. Haliyle her cilt tipinde rahatlıkla kullanılabileceği, alerjiniz muhtemelen yoktur diye düşünüyorum. Birçok cilt seviyor çünkü. Bunu uyguladım. Sonrasında ne yaptım? Çok uzun olmaması adına hani hem videonun hem de bekleme sürem çok olmasın diye hemen bunu uyguladım. Asitler biraz çünkü 10-15 dakika kadar beklemesi gerekiyor diğer bir ürüne geçebilmemiz için. Bu da mini boyu Licape'nin AHBH içeren glikolik asit işte ve salisilik asit gibi birçok asitin bulunduğu ve aynı zamanda yatıştırıcı içerikler, cilt bakımına yardımcı olacak gözenek küçültücü içerikler uygulanmış, içinde bulunuyor ürünün. Sprey formda ama spreyin kötü olduğunu söyleyebilirim size. Çok iyi bir spreye koymamışlar. Mesela bunun çay ağacı ve sıklaştırıcı, yok çay ağacı değil, papatya özlü bir şey vardı, toniği vardı. Mesela o da elle dökülerek uygulanandı. Ben onu sprey forma getirdim. O iyiydi ama aynı bunun gibi küçük bir olan spreyi çok kötüydü. Onu söylemek isterim. Ondan sonra ne anlatacaktım? Uyguladık bunu. Önemli olan aslında uyguladığımızda cildin biraz nemli olması. Yani bu uygulamak öyle değil, pardon. Düzelteceğim, öyle değil. Sprey sıktım. Bekledim. Ardından bunu uyguladım. Ama bunu kuru cilde uyguladım. Yani yanlış olmasın şimdi, cildinizi ıslakken uygularsınız cildiniz yanar, benden bilirsiniz. Hayır, öyle bir şey değil. Neyse, ardından bir kez daha bunu uyguladım. Çünkü asitler cildi kurutuyor. Ve cildin kuruması için ön olarak biz onu nemlendirmemiz gerekiyor. Ardından ne yapacağız? Şimdi benim cildim hyaluronik asitli toniği de emdi. Ve ben bu ürünün çalışması için ona da fırsat verdim. Yani Licape'nin asit toniğiyle çalışması için de fırsat verdim ki hani peş peşe uygulamadı ürünleri. Sonra ne yaptık demiştim. Nasıl bir ay sallandı. Nasıl bir ürünle bu toniği uyguladın dersen de şöyle pamuklar var. Tek kullanımlık, ince emmeyen. İnce emmeyen şöyle pamuklar var. Pamukları işte böyle bir kaplara koyarım. Parfüm kapları vesaire, bir kaplar sürekli karşısına almak zorunda değiliz çünkü. Uyguladım. Sonrasında cildimi bekledim birazcık emmesini. Ardından ne yapacağız? Cildi yatıştıran, mesela bunun içerisinde niasinamid var. İçecek listesini ben biraz detaylı anlatayım ki ne olduğunu bilin. İçerisinde su, glikolik asit var ardından yüksek oranda. Niasinamid var. Daha sonrasında hamamelis ekstraktı diyor. Papatya özü diyor. Ekstraktı değil işte aynı şekilde. Sodyum PC nemlendirici demek zaten pantenol da nemlendirici. Salisilik asit var. Bu da BHA olarak geçen, beta hidroksi asit olarak geçen, yani alfa hidroksi asit ve beta hidroksi asit farklıdır bunlar.
Öyle içerikli bulunan iki çeşit asit türü bulunuyor yani. Hem gözeneklerde etkili hem de cildi nazik bir şekilde soymaya, eksfoliasyon etmeye yardımcı olan içeriklerden oluyor bunlar. Bunları uyguladıktan sonra bir süre beklememiz gerekiyor. Zaten biraz önce de bahsettim. Bekledik. Nasıl bir ürünü kombin edebiliriz? İçerisinde niasinamid olduğu için niasinamidle kombinlemenizi önermem. Çünkü zaten çakışır ve bu biraz size zararlı olabilir. Ama içinde niasinamid olmasaydı, uygulasaydınız çok daha güzel olabilirdi. O zaman hani ayrı üründe ne uygulayabiliriz derseniz hyaluronik asit olabilir. Niasinamid olabilir. Böyle hani birbirini destekleyecek ama ben şimdi hani içerisinde niasinamid bulunmayan bir dümdüz nemlendirici istiyorum. Bu da şey de olabilir. Licape'nin bitkisel hyaluronik asit olanı da çok güzel olurdu bunlar. Ben burada Artemis bitki özü bulunan The Same'in yatıştırıcı olarak geçen şöyle bir bariyer onarıcı aynı zamanda kremini uygulayacağım. Sivilcelerim geçiyordu, o korektör benim canımı sıkmaya başladı. Ne güzel uyguluyordum ben onu çünkü. Yani şimdi geçen sivilcelerimi daha çok belli etmeye başladı. Nasıl göstereyim size? Şuradaki sivilcem falan kabardı yani uygulayınca. Neyse. Yeter ya. Önceki videoda cildimin düzelmiş halini gördünüz zaten. Bakmadıysanız da lütfen ona da bir bakın. Ya bir seri halinde devam etmek istiyorum. 20'li yaşlar, 30'lu yaşlar, 40'lı yaşlar, 50'li yaşlar gibi. Hani çünkü her ciltte her yaşta farklı ürünler ya da içerikler kullanılması gerekebiliyor. Her tarafa uygulayabilirim. Asitleri göz çevresinde uygulamıyoruz. Dudak çevresinde uygulamıyoruz. Şey yapıyoruz. Bunlardan kaçınıyoruz çünkü o bölgeler hassas bölgeler. Cildinize zarar verebilirsiniz. Şimdi bunu uyguladım. Daha sonra pek bir şey yapmayı düşünmüyorum. Ama yetersiz gelirse, nemlendirmesi de yetersiz gelirse, çünkü bu bazen bana yetersiz gelebiliyor. Şey yapacağım. Benim hyaluronik asitli olan nemlendiricim üstüne uygulayabilirim. Yani bazen üst üste nemlendiriciler uyguladığım oluyor. Tonikler uyguladığım oluyor. Hani bu tamamen kendi kişisel tercihiniz olmalı. Hani o bana bunu dedi, içeriğini bilmeden okuyayım gibi bir şey yok. Şimdi ne uyguladık? Vonka'nın temizleme suyunu uyguladık. Ya bazı temizleyici uyguladık. Hepsi elime sığmayacak ama neyse. Sonra Diadermine markasının su bazlı temizleyicisini uyguladık. Yapamadım. Tonik uyguladık. Bu tonik de ne tonik? AHBH mesela glikolik asitli peeling tonik olarak geçen üründen uyguladık. Yani şu kadarını alabildim.
Yani bunun dışında ne var? Toniğimiz var. Biraz sakinleştirmek amaçlı, nemlendirmek amaçlı. Şöyle bir kremimiz var. Sakinleştirici, bariyer onarıcı. Benim rutinim aslında bu kadar. Sabah rutini olarak, pardon akşam rutini olarak. Sabah rutini inşallah yarın çekebilirim bakalım fırsat olursa. Ve herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Uzatmayacağım. Uzatmayacağım. Çok uzatıyorum. Ve aklıma başka başka şeyler geliyor. Umarım hani devamı gelir. Sabah sabah görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik.
Günaydın arkadaşlar. Akşam rutinini beraber yapmıştık. Şimdi sabah rutinini beraber yapmak istiyorum. Ben havalar soğuk olduğu dönemlerde yüzümü normal suyla yıkıyorum. Hani herhangi bir jel vesaire uygulamıyorum. Karma ciltli olmama rağmen. Bu yüzden hani birçok kişiye şey gelebilir. Neden kullanmıyorsun falan gibi. Kamerada biraz ters gibi de neyse. Şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Problem. Bir saniye. Şöyle çok daha iyi oldu. Şimdi ne yapacağız? Yüzümüzü yıkadığımız için tonik aşamasına geçebiliriz. Ben gözenek sıkılaştırıcı Licape'nin. Bu arada hiçbir videomda şu anlık reklam vesaire yok. Bunu da söylemek isterim. Sadece ürünleri deniyorum. Bunu uygulayacağım. Yani hyaluronik asit yerine sabahları bunu uyguluyorum. İkisi de üst üste uyguladığım olabilir çünkü bazen biraz cildi hafiften kurutabiliyor içerisindeki papatya özü ve cadı fındığı sebebiyle. Bu yüzden hani her zaman sadece bunu uygulamıyorum. Fakat yeni çıkan birkaç tane sivilcem var. Onları kurutması için böyle uyguluyorum. Böyle bir ambalajı yok bunun normalde. O yüzden hani birçok kişi de bilir böyle bir ambalajı mı geçti? Hayır, ben kullanım kolaylığı olsun diye bu tarz sprey formlu şişeleri aktarıyorum. Daha doğrusu başlıklarını değiştiriyorum diyebilirim size. Bu biraz emilirken ben içerisinden bahsedeyim bunu. Belki bu videoyla beraber hani ilk kez benim kanalıma geliyorsunuzdur. Hani ne anlatıyor, hangi ürünleri kullanıyor, ne amaç için kullanıyor gibi aklınızda soru işaretleri olabilir. Şöyle ki içerisinde bulunan cadı fındığı ile gözenekleri sıkılaştırıyor. Papatya özü ile Alman papatyasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Alman papatyası sebebiyle de sakinleştirme özelliği var. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir gözenek sıkılaştırıcı ürün olduğu için rozalı ciltlere uygun gelmeyebilir. Çünkü içerisindeki cadı fındığı biraz alerji değil de hassasiyet oluşturabiliyor rozalı hastalara. Bu yüzdendir ki hani birçok yerde görmüşsünüzdür roza ciltler şunları kullanabilir, şunları kullanamaz gibi.
Hatta benim bir videom var. Rozalı ciltlere uygun bir video. Hani orada neler kullanılması gerektiğine dair. Onu da dikkatli bir şekilde not alarak ve izleyerek hani aklınızda soru işareti oluşturmaması için bunları izleyebilirsiniz ve hayatınıza geçirebilirsiniz. İsterseniz de rozalı arkadaşlarınızla o videoyu paylaşabilirsiniz. Abone de olmayı unutmayın. Tekrar belirtmiş olayım hemen arada. Cildim emdi bu arada. İçeriği çok basit. Cadı fındığı, hamamelis dediğimiz yani aynı zamanda. Papatya özü var. Chamomile Right Flower Extract olarak geçen. Sonrasında içerisinde bileşenler var. Gliserin var, nemlendirici, pantenol var. Böyle bir nemlendirici içeriklerle birlikte cildi sıkılaştırmaya yardımcı olan bir tonik. Fiyat olarak da uygun fiyatlı, yani bulunduğumuz koşullar olarak uygun fiyatlı kategorisine geçebilecek bir ürün diyebilirim size. Tercih edilebilir mi? Tabii ki tercih edilebilir. Hatta çok yağlı ciltlerin gözeneklerinin sıkılaşmasına çok yardımcı olacaktır. Biliyorsunuz ki gözeneklerimiz bizim cildimizin nefes alması gereken alanlar. Tamamen yok olmuyorlar. Fakat bununla birlikte ne yapıyorlar? Çok az, çok az da olsa bizim göremeyeceğimiz miktarda küçültülüyor ve hani gözümüze çok fazla kötü bir görüntü oluşturmamış oluyor. Bundan sonra ne yapabiliriz? Serum aşaması ve tonik aşaması biraz isteğe bağlı. Eğer ki ben sadece nemlendireceğim ve sadece güneş kremi kullanacağım diyorsanız sabahları, o zaman direkt bu ve bu olabilir. Gerçi öbür Soltis alacaktım ama neyse bunu uygularım ya da birazdan öbürünü de uygulayabilirim. Hava soğuk olduğu için muhtemelen öbürünü uygulayabilirim diye düşünüyorum. Ya da hiç uğraşmam şu an <laughs> bu kararsızlıkla hiç kalkmak istemiyorum, bunu alırım. Şimdi ne yapacağız? Cildimizi nemlendirdik. Daha doğrusu tonikle nemlendirdik diyeyim size. Ardından benim çok hoşuma giden bir alfa arbutin serum göstereceğim size. Daha öncesinde videolarımda bahsetmiştim. Görünüyorsundur umarım. Nereden göstereceğimi de bilemedim. İçerisinde Arnica Montana'dan tutun niasinamid, alfa arbutin, meyan kökü ekstraktı var mıydı bir saniye? Yok hayır, bu onda değildi. Bunda aloe vera özü vardı. Sakinleştirici içerikler vardı. Sodyum hyaluronat vardı. Alfa arbutin vardı. Yani leke baskılayıcı aynı zamanda Arnica Montana gibi bitki özleriyle de aloe vera gibi bitki özleriyle de cildi sakinleştiren güzel bir serum. Serum uygulama adımında şu pipetin değdirmiyoruz yüzümüze ki ne kadar yüzümüzü yıkamış temiz ve olsa buna rağmen bazen mikroplar yayılabiliyor. Ben bazen dudak üstümü de uyguluyorum. Çünkü asitli bir ürün olmadığı için göz çevresi, dudak üstü bunlar hep uygundur. Kullanıma uygundur daha doğrusu. Alfa arbutin özelliği nedir dersiniz. Çünkü zaten başlığından da anlayacağınız üzere hyaluronik asit 2 ve alfa arbutin 2 olarak geçiyor. Ciltteki kızarıklıkları, yani yeni oluşmuş sivilce lekelerini buna bağlı olarak azaltmaya yardımcı oluyor. Tabii benim biraz şöyle saçma bir huyum var. Sivilceleri biraz sıkabiliyorum ama elimle değil. Çünkü elimizle sıktığımda dağıtabiliyoruz.
Küçük aletlerle onu sıkıyorum. Ne kadar doğru maalesef hani onu onaylayamayacağım fakat şöyle bir durum var. Yapıyorum. Yani yolma gibi bir huyum var. Mesela bunu da aynı, bunu da aynı. Kamerada biraz daha koyu gözüküyor sadece rengi. Öyle söyleyebilirim. Ne demiştik? Alfa arbutin bitki özlerinden elde edilen bir içerik. Etkisi nedir cilde derseniz lekeleri ve cildi agresif işlemler uygulamadan güzel bir şekilde azaltmaya, görüntüsünü azaltmaya yardımcı oluyor. Yani leke görüntüsünü azaltmaya yardımcı oluyor. Bu yüzden de birçok cilt tipinin genellikle sevebileceği içeriklerden oluyor. Güneş hassasiyeti yani aslında yapan yapmayan tüm ürünlerle kullanılması gerekiyor ama hani ben güneş hassasiyeti yaptığını düşünmüyorum. Çünkü çok agresif bir ürün değil. Mesela yazın falan da uygulayabiliyoruz bunu. Cildim bunu emerken ben size başka ne anlatmadım içerisinde. Niasinamid, zaten niasinamid de biliyorsunuz hani. Bu arada içerisinde üzüm özü de bulunuyormuş. Üzüm ekstraktı, Vitis vinifera olarak geçen ekstrakt da bulunuyormuş. Bu da aynı zamanda bir antioksidandır. Antioksidan nedir derseniz ciltteki oluşan, daha doğrusu dışarıdan gelen olumsuz <laughs> aklıma gelmedi. <clears throat> Dışarıdan gelecek kötü hava koşullarını, işte ozon tabakası vesaire gibi durumlarda cildi bu şekilde koruma yardımcı oluyor. Yani antioksidanın asıl amacı bu. Şu an tam olarak anlatamazsam da şuraya bir yere muhtemelen kısacık hemen ben anlatacağım. Çünkü bazen nutkum tutulabiliyor. Neyse, cildim emdi bunu. Zaten kolay emilen ve yapış yapış çok fazla olan bir ürün değil bu. Şimdi ne yapacağız? Nemlendirme adımına geçeceğiz. Şöyle ki bu biraz hafif kuru bir ürün yani. Ciltte çok nemlilik veren bir ürün değil. Ben de zaten çok fazla ciltte parlak olsun istemiyorum ürünleri. Ne kullanıyorum şu an? Licape'nin nemlendiricisini, bitkisel hyaluronik asitli olan nemlendiricisini uyguluyorum. Bu da zaten kanalımda bahsettiğim çokça. Başlarda kokusundan rahatsız oldum fakat daha sonrasında cildime tuhaf bir şekilde iyi gelen ve sivilce yapmayan bir üründü. Muhtemelen bunu da yedeklerim ama hani çok da Licape markasıyla anlaşmalı gibi her şey Licape olsun istemiyorum. Mesela Facelab'da da öyle oluyor galiba. Onun da çok sevdiğim ürünleri var. Ve çok sık görüldüğünde sanki anlaşma yapılmış gibi algılanabiliyor. Fakat benim daha abonem o kadar çok değil. Yani her şeyi size paylaşıyorum. Abonem çok olunca büyük ihtimalle işbirlikte alındı ki o zaman da ürünleri kullanmadan yorum yapmak ve kanalda işbirliği olarak vesaire paylaşmak da doğru olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yoğun bir şekilde uyguladım. Bu ürün çok kuru ciltleri, yağlı ciltlere iyi gelir mi? Pek emin olamadım ama onun dışında birçok cilt tipinin sevebileceği, ciltte sorun yaratmayacak ürünlerden. Dümdüz içerisinde bitkisel hyaluronik asit bulunuyor. Nemlendirici içerikler muhtemelen bulunur ama şu an ambalajını kaybettim. Dümdüz yani içerisinde herhangi bir aktif bulunmuyordu. Cildi nemlendirmek amacıyla kullanılıyordu. Bunu her türlü rutininizde katabilirsiniz. Mesela dün ben bunu The Saem markasından sonra yatmadan önce bir posta uygulamış bulundum yüzüme. Yani haliyle her türlü ürünle kat kat da uygulanabiliyor. Hani cildi çok zorlayacak bir ürün değil. Bu biraz nemlensin. Emilsin. Sonra ne yapacağız? Güneş kremi. Zaten güneş kreminin önemini çoğu kez bahsettik. Tesettürlü kişiler bir parmak uygulayabilir. Çünkü boynumuz ve kulaklarımız açık olmadığı için. Gerçi ben evde açık kullandığım zamanlarda boynuma da uygularım. Hani sadece yüzüme uygulayıp geçmeyeyim çünkü boyunda ve ellerde de yaşlanma belirtileri çok daha fazla oluyor. Ben bir parmak kadarı yüzümü uygulayıp hemen geliyorum. Şimdi çok zor yayılabiliyor. Hani böyle hemen 2 dakikada yayılan bir ürün değil. Çünkü Soltis'in şu ürünleri genellikle organik filtre olduğu için hassas ciltler, mesela ben hassas ciltliyim. Hassas ciltler, ardından bebekler, rozalı ciltler. Bakın mesela rozalı ciltler de kullanabilir. Çünkü her ürün iyi gelmiyor onlara da. Bunu hatta şu an başlamışken yapalım ya. Bakalım kaç dakikada yayılacak. Neyse, ne demiştim? İçerisinde bazı bitki özleri var. Aloe vera ile başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım mı? Hani aloe vera su, aloe vera suyu. Çinko oksit zaten güneş koruyucusu. Bunun içerisinde gliserin gibi nemlendirici içerikler var. Kalendula var. Kalendulayı biliyorsunuz ki ya umarım alerjiniz yoktur çünkü çok güzel bir içerik. Her cildin mutlaka kullanması gereken yatıştırıcı içeriklerden de kendisi. O yüzden her cilt umarım seviyordur. Pek mümkün değil ama. Yani çünkü ben bu tarz sakinleştirici içeriklerin neredeyse her gün ya da mutlaka bir rutinim içerisinde barındırıyorum ki hani cildimi tahriş etmesin. Benim hassasiyetim var asitli ürünlere ve hani başka agresif ürünlere. O yüzden bu tarz ürünler benim çok işime yarıyor. Şöyle güzelce yedirdik. Çok az kalsın. Bir iki dakika yediriliyor aslında ama hani bir kimyasal filtre kadar hemen sürer sürmez yok olmuyor ciltte. Cilt tarafından emilmiyor. Şimdi uyguladık mı? Uyguladık. Evet.
Ciltte hafif bir ton up etkisi yapabiliyor. Yani cilt tonu bir tık açabiliyor. Onun dışında ruh gibi oldu mu? Hayır. Ama mesela şu an bir tık beyaz durabilir. Bu zaman içerisinde, yani bir yarım saat içerisinde en fazla yok olmuş olacak. Benim size anlatabileceğim şu anlık bu kadar. Ya şu an dudak bağımı uygulayabilirim aslında. Şurada bir yerdeydi, alıp geleyim. Yine Yves Rocher'un bitmedi daha. Yves Rocher'un şöyle bir karadutluydu sanırım. Dudak balmı var. Akşam da Soltis uygulamıştım. Yatmadan önce. Mesela şunu söyleyeyim. Bu biraz renkli bir dudak balmı. Ben bunu bazen gün içerisinde ruj gibi ya da lip balm gibi de uyguluyorum. Ondan ziyade ne yapıyorum derseniz, Soltis'i buna göre biraz daha nemlendirici buldum. Bu daha çok hani biraz tint görevi görüyor. Renkli. Daha doğrusu renk açısından biraz cezbediyor. Nemlendirmesi çok az var diyebilirim. Çok belki de kuru dudaklarım olduğu için olabilir ama hani şöyle söyleyeyim, çok denedim dudak balmlarından. En azından yani ortalama bir ürün olduğunu söyleyebilirim size. Benim size anlatabileceğim sabah akşam rutini bu kadar. Umarım bir şey unutmamışımdır. Ama eğer ki videoda söylemeyi unuttuğum bir şeyi fark ettiyseniz ya da ne bileyim hani şunu da söyleseydin iyi olurdu ya da şu tarz videolar gelsin gibi öneriniz olursa tabii ki bunları dikkate alırım. Umarım hani faydalı bir video olmuştur. Hayırlı Ramazanlar tekrardan. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.